Selam kankiler. Bugün size iPhone SE 2 ile ilgili dolaşan bu spekülasyondur ne denir onları bir derleyip toplayacağım. Ne olabilir ne olmaz benim tercihimde ve düşüncemde onları aktaracağım. Ondan önce her zamanki gibi boş yapma kısmı olacak. Bu 30 saniye 40 saniye falan. Direktman geçebilirsiniz o yüzden buralara. Şimdi bir çekiliş yapıyorum bildiğiniz gibi. Kap çekilişi. Mevcut çekilişi kazananların kapları eline ulaşacak büyük ihtimalle bu videoyu yayınladığımda kargoya vermiş olurum. Onun dışında Derin Eryılmaz'ı Instagram'dan takip ederek çekiliş kazanabilirsiniz. Kap kazanabilirsiniz ve Instagram'dan da sizi gruplarımıza ekleyebiliriz. Onun dışında daha önceden EF'i kullanarak yurt dışına gittim ben dil okuluna ve bizim gerçekten hayatımızın en keyifli anlarını yaşadığımızın bilincinde olduğumuz için sizin de bu şekilde bir fırsata sahip olmanızı istiyoruz. O yüzden de aşağıdaki linkten EF'i deneyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bu bir dil okuludur. Şöyle ben de bunların Ambassador projesinde çalışıyorum. Yani gönüllü olarak daha önceden gittiğim için insanların benim konumuma gelebilmeleri için yardım ediyorum gibi bir şey. Neyse videoya geçebiliriz artık. Şimdi iPhone SE bildiğiniz gibi güzel bir telefon, benim en sevdiğim telefonlardan biri. Lifetime Supporter iPhone 5 olarak. Gerçekten çok tipini falan da sevdiğim bir telefon. Şimdi önce konsept videosunu izlediniz zaten. Bu konsept videosunda bahsedilenin olup olmayacağını görmek için iPhone SE'nin ta yayınlandığı yani çıktığı zamanki konferansa gitmemiz gerek. Bu konferansta adamlar diyor ki iPhone kullanıcıları ya küçük ekran sevdiği için bu telefonu alıyor ya da farklı bir telefondan iPhone'a ilk geçiş telefonu yani iOS'a geçiş telefonu olarak kullanıyor diyor. Şimdi karşımızda bu şekilde bir telefon var. Ve bu şekildeki bir telefonu siz az önceki videoda gördüğünüz gibi bir ekran koyarsanız bu telefonun değeri artar, fiyatı artar, alınmaz vesaire. Apple buna gerek duymaz gibi şeyler. Şimdi özellikle de bu arada bu olay Çin'de var. Çin'de iOS'a ilk geçen insanların yaklaşık olarak %70'i falan iPhone SE ya da iPhone 5'i ya da küçük ekranlı telefonları tercih ediyor. Küçük ekranlı iPhone'ları. Ve Çin'de mobil endüstrinin çok büyük bir kısmını oluşturduğu için bu kısmı göz ardı etmemiz mümkün değil. Ve dolayısıyla size de ilk iPhone'a girişinizde güzel bir kullanım sunmak ve ufak bir makine vererek sizin bütün o iPhone'dan alabileceğiniz performansını yaşamanızı sağlıyorlar. Yani 6S'te bütün o grafik kartı olsun, kendi çipi olsun, kamerası olsun, RAM'i olsun iPhone 6S'le aynı. Dolayısıyla aynı performansı daha küçük bir cihazda direkt olarak alabiliyorsunuz. Şimdi telefonun iPhone X gibi olduğunu düşünün. Aynı şekilde bütün hepsinin ekran olduğunu düşünün. Bir kere ben kesinlikle kesinlikle o telefonu alırım. <laughs> Yani %100 zaten. Ama telefon çok pahalı olur. Niye? Şimdi zaten iPhone SE bildiğiniz gibi ya 450 dolar ya 500 dolar şu anda Apple Store'da.
Abi iPhone X'in ekranını kırdığın zaman verdiğin para garanti kapsamında değilse 550 dolar. Ekranı telefondan daha pahalı. E sen böyle bir şey yaparsan bu telefonun zaten ucuzluğu en büyük özelliğiyken ne olur? Telefonun fiyatı ikiye katlanır. Ve kimse de bu telefonu almaz. O zaman ne olur? Ben iPhone X mi alayım, iPhone SE mi alayım? Yani ikisi birbirinin kitlesini ikiye böler. Neden? Çünkü diyorum insanlar bu telefonu ayırt edemezler. Ben onu mu alsam, onu mu alsam diye. Ve böylece de kar kaybı olur. Şimdi iPhone SE 2 muhtemelen çıkacak. Bu da ne zaman olur? Mart'ın sonuna doğru ya da ortasına doğru. İşte 2018'in birinci çeyreğinin sonunda. Şimdi nasıl bir değişiklik yapar Apple? Maliyeti arttırmayacak ama modernleştirecek. Bu ne demek? Arkasına abi cam yapar. Şunu hemen çıkarayım. Küçük bir demo gibi. Şu arka kısmı tamamen cam yapıp wireless charge ekler ki cam olursa da çok şekil olur gerçekten. Onun dışında bataryayı belki L şeklinde yapar yeni bir teknolojiyle. Hani L şekli zaten var ama daha küçük telefonlarda işte efektif olacak bu şeklinde. Yok efendim işte hızlı şarjdır falan filan, onları ekledikten sonra kulaklığı kaldırır. Kamerayı geliştirebilir ama kamerada özel bir şey var. Bu telefonun bir özelliği de bir yüzeyde bu şekilde pürüzsüz olarak durabilmesi. Çünkü bu telefon gördüğünüz gibi dümdüz. Hiçbir çıkıntısı yok, yani kamera içeride. Dolayısıyla iPhone, yani siz Apple'sanız kamera geliştireceksiniz abi. Öyle bir şey yok. Ve kamerayı da buradaki alanı iPhone 7'deki işte 7 Plus 8'lerdeki gibi arttırmaktansa içerideki alanı kullanarak geliştirmek onları inovasyona itecek ve kamera olarak da gerçekten bu deal breaker dediğimiz satış noktası olacak bir hale gelecek. Onu da söyleyeyim ama tabii bence gelecek. Yani bunlar olmazsa beni suçlamayın sonra. Şimdi özelliklerini araştırdık, güldük, eğlendik ama telefonun adı ne olacak? Şimdi iPhone SE 2 mi, iPhone SE 2 mi, yoksa iPhone SE 2018 mi, iPhone SE X mi falan bir sürü spekülasyon var. Bununla ilgili ne düşündüğünüzü de yazın aşağıya. Görelim adı ne olabilir ve bu konuyla ilgili bulduğunuz kaynakları da aşağıya ekleyin ki bir video güncellemesi gelirken ben onları ayarlayabileyim ya da sizin bakış açınızı da görebileyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Genel olarak iPhone SE 2 ile ilgili anlatabileceklerim şu an için bu kadar çünkü zaten çok az şey var. Videolardan memnunsanız falan beğenmeyi unutmayın ve videoların devamının gelmesini istiyorsanız da
Just fucking subscribe to the Mother Russia, you fucking stupid asshole.